Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanlarım, Başkanlarım, Başkan Yardımcılarım, değerli Ahıskalı kardeşlerim, bugün biz için gerçekten bir tarihi bir gündü. Neden? Çünkü biz tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızla, dünya lideriyle, Ahıskalıların bütün kaderini, hayatını, ömrünü, her şeyini değişen bir önderimizle bir yerdeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ben bir şey söyledim. Sayın Cumhurbaşkanım, siz bizim Ahıskalılara bütün kapıları açtınız. Biz sahipsiz bir toplumuyduk. Sahipsiz. Gerçekten arada kalan, ortalıkta kalan, kimse bizi kendinden saymayan, öyle de Türkiye'nin içinde gelip burada 15 yıl, 13 yıl, 10 yıl yaşayan ama Türklüğünü bir türlü kabul ettirmeyen, vatandaş almak için problem yaşayan, kısa dönem 6 aylık bir ikamet izni almak için çok azap, eziyet çekenler, Allah'a şükür sizin bir kararınızla 2017'de her şey değişti. Bir rakam söyleyeyim. 2017'ye kadar 1991, 2017 4400 Ahıska Türk'ü 10 yıl, 15 yıl burada yaşayarak vatandaş oldular. Ama 2017'den 2024'e kadar 170 bin Ahıska Türk'ü Türk vatandaşı oldu, 150 bin de uzun dönem aldı.
Aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Dünyanın dört bir yanından gelen siz değerli kardeşlerimiz, milletin evinde sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aziz kardeşlerim, Özbekistan'dan Gürcistan'a, Rusya'dan Amerika'ya bu birlik ve beraberlik tablosunun her daim muhafaza edilmesini temenni ediyorum. Bu değerli Anlamdaki bütünlüğünüz, coğrafi çeşitliliğiniz, bütün bunlara rağmen Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin çalışmalarını takdirle karşılıyorum. Sayın Başkan Ziyaettin Bey'le birçok vesileyle bir araya geliyoruz. Ziyaettin kardeşimle birlikteliğimiz, beraberliğimiz çok eskilere dayanıyor. Haklı davanızda daima yanınızda olduk, olmaya da devam edeceğiz. Sizlerin bulunduğunuz ülkelerde gösterdiğiniz dirayet ve çalışkanlık bizleri gururlandırıyor. Biz vatandaş ve soydaşlarımızın bulundukları ülkelerde kimliklerini, dillerini ve dinlerini korumalarını esas gören bir düşünceye sahibiz. Ahıskalı kardeşlerimizin ana vatanlarına geri dönmeleri ve vatandaşlık almaları konusuyla da yakından ilgileniyoruz. Haklı davanızı hem ikili düzeyde hem Avrupa Konseyi ve Türk Devletleri Teşkilatı gibi uluslararası kuruluşlar nezdinde takip ediyoruz. Sizlerle gönül bağımız da dayanışmamız da katidir. Ahıskalı kardeşlerimizi ilgilendiren tüm konularda büyükelçiliklerimiz ve başkonsolosluklarımız kapılarını sizlere her daim açık tutmuşlardır. Değerli kardeşlerim, soydaşlarımızın hak ve menfaatlerinin korunması için Dünya Ahıska Türkleri Birliği başta olmak üzere çatı kuruluşlarının rehberliğinde hareket edilmesinde fayda görüyor. Enerjimizi kısır çekişmelerle harcamak yerine Türk toplumunun çok daha iyi konumlara ulaşması için kullanalım. Bu noktada bilhassa aile bağlarınıza ve özellikle Ahıskalı gençlerimize özel ihtimam göstermenizi sizlerden rica ediyorum. Genç kardeşlerimizin milli ve manevi duygularımıza yabancı yetişmemeleri çok ama çok mühimdir. Sizlerin bu doğrultuda üretebileceği projelere ve çalışmalara katkılarımızı sürdüreceğiz. 14 Kasım 1944'te yaklaşık 100.000 Ahıska Türk'ünün ata vatanlarından uzak diyarlara sürgün edilmelerinin acısını hala yüreğimizde hissediyoruz.
Bu bedbaht sürgünün 81. Yıl dönümünü idrak ediyoruz. Sürgünde yitirdiklerimizin aziz hatıralarını anmayı, onları yad etmeyi vefa borcu olarak görüyoruz. Bu çerçevede ülkemizde her yıl çok sayıda anma etkinliği ve konferans düzenleniyor. Bu etkinlikleri farklı ülkelere taşımanın ve bilhassa sürgünün tanığı olan coğrafyalara ulaştırmanın isabetli olacağı kanaatindeyim. Önümüzdeki dönemde Dışişleri Bakanlığımızla birlikte sürgüne dair interaktif bir sergi düzenlemeyi planladığınızı öğrendim. Bu serginin Türkiye'de ve çeşitli ülkelerde gösterildikten sonra inşallah uygun bir mekanda daim kılınmasını hedefliyoruz. Böylece Ahıska Türk'ü kardeşlerimizin çetin mücadelesini kalıcı olarak sergileyebilir, gelecek nesillere aktarabiliriz. Kıymetli kardeşlerim, Ukrayna'daki savaştan etkilenerek ülkemize gelen 5000'e yakın Ahıska Türk'ünün temsilcilerini bugün aramızda görmek ayrı bir bahtiyarlıktır. Malumunuz ülkemizden uluslararası koruma talep eden 2315 Ahıska Türk'ünü Elazığ'a geçici olarak yerleştirmiştik. Aralarından 703 kardeşimizi TOKİ tarafından Bitlis Ahlat'ta yapılan birinci etap konutlarda iskan ettik. İkinci etap konutları da hızla inşa ediyoruz. Daha evvel 2015'te aldığımız kararla Ukrayna'daki çatışmalardan etkilenen toplam 3215 Ahıskalı soydaşımızı Erzincan Üzümlü ve Bitlis Ahlat'ta iskan etmiştik.
Evet.
Bugüne kadar yaklaşık 170 bin Ahıska Türk'üne istisnai vatandaşlık, 150 binden fazla kişiye ise uzun dönem ikamet izni verdik. Diğer ülkelerde de ihtiyacı olan tüm kardeşlerimize desteğimizi TİKA ve Yurtdışı Türkler Başkanlığımız gibi kurumlarımızın marifetiyle sürdüreceğiz. Şunu bilmenizi isterim. Türkiye olarak her zaman yanınızdayız. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Türkiye'de yapacağınız istişare ve görüşmelerin şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Genel Başkanım, Sayın Bakanlarım, kıymetli katılımcılar. Kusura bakmayın, heyecanıma maruz kalabilirim.
Yo, pek de heyecanlı değilsin ya.
Dünya <laughs> liderin karşısında konuşmak bayağı bir heyecanlıymış. Sayın Cumhurbaşkanım, bilirsiniz Donetsk bölgesinde, Ukrayna'da sıkıntılardan dolayı bizim Ahıska Türklerimiz savaşın ortasında kaldı. Çaresiz ve umutsuz kaldı. Ama 25 Aralık 2015 tarihinde siz bizim için bir çare oldunuz, bir umut oldunuz. Karanlık yolumuzda bir ışık oldunuz. Size bütün Erzincanlıların adından, bütün hemşilerimin adından, dünyadaki 9 ülkede bulunan bütün Ahıska Türklerin adından bize bu kadar sahiplendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Bizi bir gelin gibi Ukrayna'dan hiçbir kimsenin kılına zarar gelmeden bizi gelin gibi Ukrayna'dan Erzincan'a, can Erzincan'ımıza getirdiniz. Ama öyle bir getirdiniz ki, inanın ki bahçeli evler, bütün imkanlar, kabından kaşına kadar her şey düzelmişti. Biz sıcak evlere geldik. Sanki bir misafirliğe gittik ve evimize döndük. Sizin sayenizde Sayın Cumhurbaşkanım, Allah sizden razı olsun. Siz 25 Aralık 2015 tarihinde Ahıska Türklerinin altın harflerle kaderimizi yazdınız. Size sonsuz minnettarız. Sayın Cumhurbaşkanım, yıllarca açılmayan kapılarımız, demir kapılarımızı siz açtınız. Biz hep yurt dışında hasretle baktık vatana, ezana, bayrağımıza. Biz burada Türkiye'de 25 Aralık'ta ezan sesinle uyandık. Bu bizim için büyük bir nimet. Çünkü biz onu yurt dışında hiç bulamadık. Hep bekledik. Biz sizi her zaman bekledik. Allah razı olsun. Bize yurdu kazandırdınız. Sayın Cumhurbaşkanım, bir baba oğluna yapamayacağını siz bize yaptınız. 600 ailenin selamını, saygısını, sevgisini ve duasını getirdik. İnanın ki bizi 3000 kişi yolcu etti ve böyle dediler.
Bizim babamıza selam söyleyin dediler. Siz bizim için bir baba oldunuz. Ahıska Türklerinin babasısınız. Size sonsuz minnettarız, teşekkür ederiz. Bu kıymetli yolda, hani bu yollar başkanımıza çıkar. Çünkü başkanımız sizi bizimle birleştirdi. Sayın Başkanımıza da sizin huzurunuzda teşekkür etmek isterim. Bizim insanımızı hep düşündü, hep yanımızda oldu. Allah razı olsun hepinizden. Sayın Cumhurbaşkanım, biz uyumlu bir şekilde Erzincan Üzümlü'de yerel halkla böyle kendi vatanımızda ezenle, kendi bayrağımızda huzurlu bir şekilde yaşıyoruz. Bunlar da hepsi sizin sayenizde. Size sonsuz teşekkür ederiz. Biz razıyız. Allah da sizden razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanlarım, Sayın Genel Başkanım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet Sayın Cumhurbaşkanım, biz ikiziz. 2015'te, 25 Aralık 2015'te sizin sayenizde büyük bir çalışmayla en güzel göçü yaşadık. Savaştan kurtulduk. Kendi vatanımızda, kendi evimize, sıcak yuvamıza sahip olduk. En önemlisi de bu işin içerisinde çocuklarımız vatanında büyüyor. Biz bunu yaşayamadık. Biz daha büyük geldik ama çocuklarımız öz vatanında büyüyor ve yanımdaki en güzel örneklerden biri bizim sporcularımız, gençlerimiz Türkiye için, Türk bayrağı için çalışıyorlar, okuyorlar, eğitimde kendini geliştiriyorlar. Ve bu daha başlangıçtır Sayın Cumhurbaşkanım. Sizin sayenizde çok daha ileriye bir Türk adıyla kendi Türkiye'mizde, kendi vatanımızda ilerlemeye devam edeceğiz inşallah. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanım, geldiğimiz ilk günden beri biz sizin kurduğunuz ve biz her zaman sadık kalacağımız AK Parti yönetimindeyiz ve yönetiminde olmaya devam edeceğiz gönülden, yürekten. O esnada bu süreç içerisinde muhtarlığı da kazandık. İlk önce kardeşim oldu. İkinci dönemde birlikte devam ettik. Böyle sizin sayenizde hem sevgiyi, güveni, çalışmayı öğrendik. Ve çok daha şey öğreneceğiz tabii. Sizlerden öğrenecek çok şeyimiz var. Size minnettarız. Bütün halkımızın adından en güzel dualarını, büyük selamlarını, saygılarını getirdik Sayın Cumhurbaşkanım. Sizin resminiz her evde asılı 10 senedir ve asılmaya devam ediyor.
Yaşlılarımız her gün ve her yerde dualar ediyorlar. Bizim oğlumuzdur o diyorlar. Diğerleri de bizler de hepimiz sizi babamız gibi görüyoruz. Bütün Türk dünyasının babasısınız.
Sen de
Sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ahlat'tan selamlar getirdim. Sayın Kaymakamımızın da ayrıca selamı vardı Sayın Cumhurbaşkanımızın. Cumhurbaşkanım şimdi bizim ablalar anlattılar süreci de ben biraz daha önceye gitmek istiyorum. 21 Mart 2014 Kiev'deki görüşmemiz Ziyadin Başkan'ın heyetiyle beraberdik. O zamandaki işte alınan karar işte bizim Ahıska Türklerin dönüm noktasıydı. Ben o zaman hiç unutmam, siz dediğiniz ki ne kadar nüfusunuz var? Dedik ki 7.000. Dediniz ki hepsini alırız. Ve sözünüzde durdunuz, Allah razı olsun. İşte Donbas şimdiki savaşta da Ukrayna'daki bütün halkımızı da şimdi buraya taşıyıp şimdi de iskan ettiriyorsunuz. Allah razı olsun. Gerçekten de biz rüyamızda göremeyeceğiz şeyleri gördük. Vatanımıza geldik. Bayrağımız altında, al bayrak bayrağımızın altında. Çocuklarımız da mesela Allah'a şükür burada da askerlik başlıyorlar. Diğer ülkelerde mesela Hristiyan ülkede haçlı biliyorsunuz yemin töreninde haçlı bayram öpmek zorunda kalıyordu ama burada seve seve Türk bayrağını öpüp yemin edip güzel vatanı görevini veriyorlar. Bizim için bu en büyük bir şeydir. Yani ezan duymak, bu bayrağın altında yaşamak, inanın ki şimdi inşallah zaten her sene geliyorsunuz ama bekleriz ki bizim konukları da ziyaret edersiniz de. Bizim her evin önünde bir Türk bayrağı vardır. Çocuklar da yani o bayraklarla zaten eller her bayramda da o bayrak elinde dolaşıp gezerler.
O da ahlak.
Selamun aleyküm Sayın Cumhurbaşkanımız.
Aleykümselam.
Ben Ahlat'tan geldim. Aslen Ukrayna Savaşı'ndan geldik biz de. Elazığ'da konteynerlerde de çok güzel bize baktılar. Allah razı olsun. Ondan Ahlat'ta şimdi evlerimiz var. Van Gölü'nün manzaramız çok güzel. Allah sizden razı olsun. Siz al bayrak altında hep evlerimizde, hepimizin evimizde 3-4 taneden bayrağımız asılıdır. Sizden Allah razı olsun. Ahlat'tan Elazığ'a geldik. Ondan hepsi size çok selamlar gönderdiler.
Senin
7'den 70'e.
ev denize nazır mı?
Evet, evet, denize bakıyor hep.
Evet.
Deniz manzaraları.
Deniz çıkıyor, balkondan çıkıyoruz deniz.
Deniz manzaralı değil mi?
Hatta iniyoruz, kendi ayağımızla iniyoruz, suda geziyoruz, çok da faydalı.
Ha. Oo.
<laughs> Çok güzel.
Tam Boğaz'daki şey kadar aynı şey.
Allah razı olsun sizden.
O Ziyarettin kardeşim diyor ki tam boğaz diyor.
Evet, evet, tam Boğaz.
Efendim, öncelikle saygıyla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanlarım, Başkanım. Kabulleriniz için yürekten teşekkür ederim. Sizi önceleri sadece rüyamda görürdüm. <laughs> Bugünü de herhalde sadece rüyamda görürdüm böyle bir gün olabileceğini. Bu sebepten dolayı Ziyatdin Başkan'a da Allah razı olsun diyorum tekrardan. Cumhurbaşkanım, ben size hayat borçluyum, bir hayat borçluyum. Şöyle ki, en nihayetinde 2017 senesinde çıkardığınız bir genelgeyle, istisnai vatandaşlık hakkıyla orada ismimi gördükten sonra hemen bir başvuru yaptım ve efendim sadece 5 ay içerisinde Türk vatandaşlığı hakkım çıktı. Tarih efendim 14 Mart 2018. Bu tarih benim yeniden doğum <laughs> tarihim. Çok fazla romantikleştirmeyeceğim, duygusallaştırmayacağım ama gerçekten duygusal bir durum. Efendim 14 Mart 2018'in öncesi bende tamamen karanlık. Üniversiteyi bitirmişim, lisans eğitimi tamamlamışım fakat avukatlık mesleğine başlayamıyorum çünkü vatandaşlığım yok. Karanlık, depresyon çoğunlukla intihara meyilli bir durum. Fakat 14 Mart 2018'de yeniden bir doğum söz konusu. <laughs> Ve o tarihten sonra çok şükür mesleğime başlayabildim, eğitimlerime devam edebiliyorum. Şu an çok güzel, sağlıklı bir hayatım var, sağlıklı bir ailem var. Çok şükür sayenizde efendim.
Çok teşekkür ederim. Sizin huzurunuzda bulunmak, sizin huzurunuzda konuşmak gurur duyulası bir olaydır benim için. Çünkü müsaade ederseniz birazcık ben tarihten arkaya gitmek isterim. Ondan sonra da okulumuz açısından biraz anlatmak isterim. Yıllar yılı çocukken ben bir arzuyla yaşardım. Her zaman senin de memleketin neresi dediğinde Sovyetler Birliği zamanında hep kıpkırmızı böyle haritadan Türkiye gösterirdim. Onun dışında her zaman birkaç dilde ben gazete okurdum. Ama bu gazetelerin içinde kendi ana dilimde hiç okumadım. Çünkü Sovyetler Birliği'dir. Neden diye kendime soru sordum. Ama 2000 yılında Sayın Başkanım Ahıska gazetesini yani gerçekleştirdi. Bu gazete bizim göz bebeğimiz, göz nurumuz oldu. Onun dışında 2009, ben dedim ki neden bizim Ahıskalılarımız her zaman diğer bir millet oldu diye soru sorardım. Burada da yine Sayın Başkanımı Bir Kurban Bayramı'nda yanında kırmızı kurdeleyle böyle boynunda bir koç yanında televizyondan herkesi kutlayarak o koçu takdim ettiler. Bunu görünce yine gururlandım. Bir Ahıskalı olduğumdan, bir Türk olduğumdan gururlandım. Sizin şu anda 384 öğrencimiz ellerinizi öpüyorlar ve 101 insan ekmek parasını kazanan, bir de onların 50 öğretmenimiz, o 50 öğretmenin de 12 öğretmeni Türkiye'den gelen, bizimle omuz omuza çalışan öğretmenlerimiz, hepimiz bir arada, hepimiz saygıyla, sevgiyle sizi hepsi selamlıyorlar. Onların adından size ne kadar da minnettar olduğumuzu, ne kadar da size saygı, sevgimizi bildirmek ve müteşekkir olduğumuzu dile getiriyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çünkü Yüce Rabbim bazı insanlara kendi kaderini yazmayı emreder. Bazı insanlara da diğer insanların kaderini yazmayı emreder. Bizim kaderimizi ele alan Sayın Başkanım ve Sayın Cumhurbaşkanım, sizlerden Allah razı olsun. Her zaman başımızdan Rabbim sizleri eksik eylemesin. Ve bizim orada büyütüp de ileri atlatan çocuklarımız da sizlerin izlerinizi izleyerek sizlerin yolundan gitsinler. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.